Evet arkadaşlar, son durak yediden hepinize merhabalar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Ee, Monster sorumuz var arkadaşlar. Buna gireceğiz. Bunu biliyorsunuz ki coinlerden kasıyorum. Tekrar söylüyorum. Ee, biz direkt şimdi Monster sorumuza geçelim. Bakalım drop ne atacak, hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, her zaman gibi boss'umuzu hep beraber kesiyoruz. Şuradan hemen boss'umuzu öldürüyoruz. Aa, ölmedi lan. Bir daha vuracağız. Dur lan, bir daha vuracağız. Aa, öldü. Ve baş. Ben, ben biliyorum ya.
Ayarladım lan onu orada.
Ben biliyorum ya. Baş. Baş. Evet arkadaşlar, bugün pazar günü ve yedi B D V'sindeyim. Ee, Cuma günü, en son cuma günü girdim. Ee, Cuma'dan sonra cumartesi tabii ki gene işte Balıkesir'den dün yola çıktık. Balıkesir'e gittim. Memleketime gittim. Memleketimden geri döndüm. Şu an daha işte anca eve girebildim. Ona da direkt zaten B D V'ye girdim ve bugün akşam gene büyük ihtimalle herhangi bir şeye giremeyeceğim. Çünkü gene dışarı çıkacağım bugün pazar olduğu için. Ee, çarı gene pazara bırakacağım. En kötü ihtimalle şimdilik ee, böyle olsun. Pazartesi tekrardan devam edeceğiz. Benim mesela on yedi gün var. B D V boş geçtiği için gene sadece bunu alabildik. Şunu da üzerimize çekelim. Şöyle gene rakip çıkmadı arkadaşlar. Rakip çıkmadığı için de otomatik olarak yine biz boşa tıklamış olduk. Ee, şimdi ne yapacağız? Hemen bir otuz tane falan şu mob keserim. Şu mob görevini de bitireyim. Ondan sonra zaten burası dolacak. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü olmayacağım bilgisayar başında. Neyse, hadi kaldım zaten, biz devam edelim. Şimdi gençler, A B Scam arıyorum. Bulamadım. O yüzden buraya buyunu kuracağım. elli K'dan toplayacağım. kırk bir K'dan boyları var burada. Ben elli K'dan yani tam beş M'e tamamlayacak şekilde yüz tane A B Scam alacağım. Bunun için tabii yirmi üç saniye beklemem gerekiyormuş. Size burada ben çok fazla tutmayayım. Buyu kurayım, öyle görüşelim. Evet arkadaşlar, hemen bu buyumu kurdum. Tam yüz adet alacak şekilde. Normalde bunları pazara bırakacaktım ama A B Scam bulamayınca otomatik olarak bırakmak zorunda kaldım. Tam yüz taneyi toplayacak. elli K'dan alıyorum. Tam beş M'e tamamlayacağım. Güzel bir seri olacağına inanıyorum. Onunla deneyelim. O seriyi de seviyorum bu arada. O yüzden o seride devam ettireceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim bir hem nargilem var burada. Ee, Nescafe çekiliş muhabbeti vardı. Ona katıldım. Buradan asillere baktım şu an. Asiller daha asillerde yokum. Belki bir umut yedeklerde varımdır diye yedekleri inceliyorum. Bakalım videonun sonunda görüşürüz. Ben size söyleyeceğim. Var mı yok mu bir şey. Şimdi arkadaşlar <laughs> çekilişin sonuçlarına baktım. Yedek tahlillerde sadece iki tane Balıkesir gördüm. Hani asillerde Balıkesir kesinlikle yoktu. Ee, yedeklerde buldum asili. Ve yedeklerde Balıkesir buldum iki tane ama ikisi de ben değilim. Hani anlayacağınız boşa gitti. Bütün Nescafe şeyleri ya. Tüh, üzdü bizi bu. Neyse. Ne yapalım? Böyle bir garip bir şey olmuş oldu <laughs> bir de videonun içerisinde. Knight Online'ın içine böyle bir şey koymak da hoş oldu.
Şimdi gençler geldim. Biliyorsunuz dün çıkıp bıraktım. kırk beş tane atmışlar. Üzdü ya. Ben daha çok bekliyordum. Şimdi pazarı bozdum. B D V'ye gireceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, B D V'ye girdik ve gördüğünüz üzere gene rakip yok. Saf, hiçbir işime yaramıyor ki bu. Rakipsiz gelse ne olur, gelmese ne olur. Ha, orada kağıdım varmış ha. Boşa gitmesin, hadi basayım onu da. Gerçekten. Neyse. Elinize sağlık. Ne diyeyim. Evet arkadaşlar, yine Savage ve World Dog slotumuzun sonuna geldik. Totalde burada gördüğünüz itemler üzerimize düştü. Bu da bunlara dahil bu arada. Bunu da buraya ekleyeyim. Bu da artı yedi. Ee, şöyle arkadaşlar, to-, totalde zaten siz ekrandan görüyorsunuz buradan. Ben size şöyle göstereyim. Buradan siz de bakabilirsiniz. Totalde dört buçuk M'lik bir gelirimiz oldu. Tam bir saatte arkadaşlar. Aslında buranın getirisi iyi ama bunun için ikinci bir çarınız olması lazım. Yoksa yani bir pek anlamı kalmıyor. Zaten burada en kötü ihtimalle beş, yedi, sekiz, on, on iki, on üç tane yer var ve bankanız sürekli doluyor. İkinci bir bilgisayarınız varsa çok rahatlıkla yapabilirsiniz aslında. Onu sadece pazara bırakıp o oradan sürekli satabilir. Yani yapılabilir. Ben şimdi buradan hemen yine her zaman gibi buradan şu monster'ımızı alıyor ve Monster'da görüşmek üzere diyorum. Gençler, e, az maden yapayım dedim. E, nargile yapmıştım çünkü hadi onu içeyim falan filan dedim. O yüzden Monster'a girmedim. Daha Monster üzerinde duruyor. Birazdan gireceğim. Bu arada Clash Royale'e tıkladım. Bakalım Clash Royale'de gireceğiz. Hadi bakalım maden bize neler vermiş ona bakalım önce. Evet arkadaşlar, benim açımdan işime yarar herhangi bir şey öyle ham şam bir şey atmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçülme topu, bir tane Upgrade School en küçüklerinden, yirmi yedi tane D C Flash'ımız, bir tane de gemimizden var. Bu kadar yani, başka hiçbir şey atmadı. Neyse, en azından R P R parasını çıkarttı diyebiliriz. dört yüz beş yüz K yapıyor çünkü. Yani R P R parasını çıkardı bu. Bir de birkaç pot parası attı işte, o kadar yani. yüz tane pot parası kazandırdı bir de, o kadar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Bakalım kaç tane buradan, o adını unuttum şimdi, bir şey yok, gem vardı, ondan alacağız, görelim. Evet arkadaşlar, yirmi bir tane soul gemimizi aldık. Bunlarla artık bir şeyler alacağız. Evet arkadaşlar, yine en sonuna geldik. Dedim ki burada yapılabilecek en güzel şey tabii ki de boss'u sizle beraber kesmek. Hadi dedim boss'u sizle beraber keseyim. Bakalım ne atacak. Hep beraber göreceğiz. Bu sefer bunu kesmedim. Yine aynı lan. <laughs> Fark etmiyor ya, bu beni üzdü. Gene bir bok atmadı yavşak.
Evet arkadaşlar, ne yazık ki bir Black Gem ile J'yi tamamladık. Hatta hiçbir şey yapmadık bile. İlk odayı kesmedik. Hatta ilk mobu bile kesmedik. Oyuna girdik zaten direkt bire çıktı. Direkt oyundan çıktı. Yani niye olduğunu ben de anlamadım. Bir, bir boklar döndü. Ardından baktım herkes sırası çıkmaya başladı. Artık çar öylesine bıraktım. Zaten devayı kesmişler. O yüzden erken çıktım bu sayede. Yoksa daha bekleyecektik orada salak salak. Evet arkadaşlar, eğer girecekseniz J R M R'ye lütfen çıkacaksanız buraya girmeyin. Gerek yok. Boş boşuna kimsenin aklına girmeyin. Biz salak gibi burada bekliyoruz yani lütfen. Evet arkadaşlar, şu an sonunda, sonunda oyun yüzüme güldü arkadaşlar. Şu an alttan görüyorsunuz, bakın şurada. Evet, görüyorsunuz o yazıyı. Süper Draki Box attı arkadaşlar. Sonunda be kardeşim, hadi atmadı atmadı da Weapon Breaker'ı bir süper attı artık. Tamamdır kardeşim. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bakın üçe altıncı odada attı tam. Bunu da göstereyim size. Bakın Draki Towers üçe üç nokta üç tire altıda attı. Bunu da size göstereyim yani nerede attığında. Ona göre aklınıza biraz fikir oluşsun. Oh be. Ay keyfim yerine geldi arkadaş. Şimdi var ya, koltuktan arkaya laps diye gideceğim şimdi. O çok gerildim. Sevindim ya arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Süper Draki Box'ımız geldi sonunda. Şükür ya Rabbi, şükür. Allah'ım. Şükür. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üç Draki'mizin sonuna geldik ve keyfim bir tık yerinde tabii ki de. Niye? Çünkü Süper Draki, Draki Box attı arkadaşlar. Bu çok iyi oldu bu arada. Bu yüzden çok mutluyum. Bir tane de çitin shell'imiz var. Bir tane daha sadece yine shell'leri kırdırıyorduk biliyorsun. En az dört tane olduğu zaman kırdırıyorum shell'leri genellikle. Ah, milli yüzemi kalktık. Yani J R'den sonra bu iyi geldi diyebilirim. Buradan çarı az madene bırakayım. Ondan sonra zaten pazara bırakıp uyurum. Evet arkadaşlar, madenden sadece <laughs> en çok işime yarayacak olan Abyss Gem attı. Bir de D C flash'ımız var. Bankada kırk beş tane oldu arkadaşlar. Yine buya bırakacağım büyük ihtimalle. Normal şeye bırakmayı düşünmüyorum. Şu yüz taneyi tamamlayıp bir video çekmek istiyorum. Onun dışında bunların hepsi çöp zaten, satılacak. Bunlar satış arkadaşlar. Sadece şunlar işimize geliyor, diğerleri gelmiyor, onu söyleyeyim. Hadi gidelim buya bırakalım. Evet arkadaşlar, bankada bir beş yüze yakın pot depoladım. Param o yüzden düştü. Bir yirmi iki M yirmi üç M'ine vardı. Şimdi de tekrardan elli K'dan Abyss Gem topluyorum. elli dört tane. Totalde iki bin dört yüz lira falan, iki bin yedi yüz falan yapıyor. iki nokta yedi M yapıyor. Bir de o düşer eğer tam olursa. Şu an en yüksek bu bende. Bakalım göreceğiz. Şunun videosunu çekmek istiyorum artık. Evet arkadaşlar, size şu an <laughs> temizlik sesi geliyor olabilir ama gerçekten şu an temizlik yapıyoruz bir yandan. Şu an Ee, elli altı taneyi tamamladık. Yani totalde tam tamına bir yüz tane elbise gemimiz oldu. Hemen size onu göstereyim. Bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Hemen burada nerede?
Alıyorsun değil mi abi?
Evet. Şöyle tam yüz taneyi tamamladık. Bunun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene böyle lanet bir yere sıçacağım ya. Uf. Ama bu sefer benim de hatam var çünkü. Ne zaman şu S ikide, pardon D ikide ağzım alışmış artık. Maradona insem, iki yürürsem bu tarz şeylerde D C oluyorum. Çok sinir bozucu bir durum. D C oldum. Şuradaki bedava gene de gitti. O çok üzdü beni ya. Ben onu yaparken arkadan işlerimi hallediyordum en azından. O da yok. Neyse, yapacak bir şey yok artık, ne diyeyim. Artık bekleyip göreceğiz hep beraber. Takılalım. Evet arkadaşlar, bu artık bir alışkanlık haline <laughs> geldi ve alttan gördüğünüz üzere Blue Game'imizi aldık. Hadi bakalım, iki tane de Silver'la bu işi kapatabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Blue gelmesi güzel bu arada. Şimdi gençler ne güzel geldik devaya. Hadi beş beş geldi. Bakın şu an savaş bitmesine yirmi altı dakika var. Ben D C oldum. Royal'de de aynısı oldu bu arada. Ona da D C oldum. İlk girdim biliyorsunuz, e, D ikide. Orada da D C oldum. Bugün niye böyle full D C oldum anlamış değilim. Şimdi gençler gene D C oldum. Ve bunu Draki'deyken yaptı. Bence D birde sorun var. Artık onu düşünmeye başladım. Gene D C oldum. Şimdi bakın bu kaçıncı D C videosu. Hepsi arka arkaya geliyor, fark ettiniz. Yeter artık. Vallahi yeter. Sıkıldım. üç Draki hakkında da D C yedim, J R'de D C yedim, Knight Royale'de yedim. Sonra D G'deyken D C yedim. Hep D C yiyorum şu an. Niye olduğunu anlamadım. Neyse, çarı pazara bırakacağım arkadaşlar bu arada. Pazarda takılsın. Yapacak bir şey yok. Ben de çıkıyorum artık yani. Evet arkadaşlar, hemen buradan on olduğu için Monster'ımızı alıyoruz. Ve hemen buradan tekrardan buraya on yapıp Monster'a girme zamanı. Buradan da bir şeyler kıtlayalım artık be. Şu Monster'a girmekten ciğerimiz soldu. Evet arkadaşlar, evet şu an ilk defa eskide kazandık. Karşı takımın hepsi çıktı.
Evet, güzel. Hadi o zaman hanemize çok güzel bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim. Bir tane Green Gem alarak güzel bir başlangıcımızı yaptık. Bunu da üzerimize bulunduralım. Bu da buraya gelsin. Hadi bunu da bulunduralım. Bunları da bankaya atalım. Ee, şu an yapmam gereken çarabı bir saatlik geniyemiz var. Ona bırakabilirim. Veya bir Monster'a gireyim arkadaşlar. Monster'dan sonra geniye bırakamam olmadı. Bak söveceğim artık. Bak söveceğim amına koyayım. Gene D C oğlum ya. Gerçekten yani. Niye? Sebep ne? Bu Discount From iki ne ya? Ne bu? Ne bu? Allah aşkına bir dakika ya. Bakacağım hemen. D C yeni anlamı ne yani? Kimse de yazmamış ki amına koyayım. Ha, şimdi anladım. Tamam arkadaşlar. Şu an <laughs> masa üstümü göreceksiniz büyük ihtimalle ama onu görmeden önce şöyle. Sebebi tamamıyla buymuş arkadaşlar. F Q W F Q diyor aynen.
İnşallah düzelmiştir bu sorun diye düşünüyorum. Yani sırf iki dakika sizi bunun için beklettim. Sebebi buymuş. Ben sürekli bu hatayı alıyorum. iki altmış Disconnect Server. iki altmış dokuzu alıyorum. Ben bunu buraya direkt ekledim bu arada. Çok sinirlendim çünkü artık kaçıncı D C oldum. F N Q'yu tekrar yapınca sorun düzeldi diyor. Tamam, ben de şimdi F Q yaptım zaten. İnşallah tekrar yemem. Evet arkadaşlar, role girdiğimde nargileye bakarken <laughs> yine boşluğuma geldi. yirmi bir tane daha aldık. Şuraya kırk iki tane koydum arkadaşlar. Büyük ihtimalle buradan kanat falan o tarz bir şey alırım. Bilmiyorum. Bakacağız. Şu an kırk iki oldu. Artık bekleyelim bakalım. <coughs> Evet arkadaşlar, bir black gemimizi aldık. Sonunda şükür. Şuradan da sol alttan gördüğünüz üzere. Hemen buradan göstereyim, black gemimizi aldık ve devam ediyoruz. Bakalım ne yapacağız? Silver gem mi black gem mi kapatacağız, hep beraber görelim. Ve Deva'yı kestik arkadaşlar. Ee, Statonic Problem Silver Gem Silver Bar almış arkadaşlar. Arkadaşlar tebrik ediyorum. Sıra kaydı bu arada arkadaşlar. Ayıp oldu. Bilmiyorum kim sıra kaydırdı bilmiyorum veya başka bir şey olmuş olabilir. Ama ben iki Silver Gem ve bir Black Gem'i haneme yazdırdım arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ee, direkt çıkıyorum arkadaşlar. İşlerim var çünkü onları halletmem gerekiyor. O yüzden bunu da böyle bu şekilde kazanarak bıraktığım için çok mutluyum. Kendinize iyi bakın. Çarı şimdi pazara bırakacağım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu P D V'mizi kazandık. Karşı rakip çıktı arkadaşlar. O yüzden yeşil kutumuzu aldık diyelim ben size. Şimdi hep beraber yeşil kutuyu alıp almamıza bakalım. Ondan sonra bunları da bir atayım çöpe. Bakalım kutudan ne kadar kastık hep beraber görelim. Hadi bakalım. Hemen kapatarsak bunu size söylüyorum. bir, iki, üç ve dört tane zaten Barsik dört M. Bir tane de bu dört nokta iki yüz bir nokta altı bu. Bir para kastık arkadaşlar. Bir saat içerisinde. Daha fazla lafım yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şu an Royal, Royal'den çıktım ve bakalım kaç tane almışız. altı okumayı unuttum. on bir tane almışım bu sefer. Bu sefer niye az aldım lan? Bir öncekinde daha çok almıştım. Neyse, sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, bir saatlik S V G bu hafta sonu son sonuna geldik. Ee, R sekizleri görüyorsunuz, iki tane, beş tane, artı yedi, yedi tane, dört beş school ve nakitimizi de görüyorsunuz. Totalde üç M'lik bir kazancımız oldu. Yuvarladım arkadaşlar. Ee, üç yüz elli K'dı, ben üç yüz K dedim. Yani totale vurunca üç M'lik bir kazancımız oldu yine. Hadi buradan gidelim tabii ki J L'mize. Arkadaşlar maça dalmışım. Maça daldığım için tıkladım ama çok geç tıkladım. O yüzden almadı. Acaba diyorum keşke şeye mi gitseydim? Eskide mi deneseydim? Pardon, D ikide mi deneseydim dedim. Sonradan da alır herhalde dedim. Çünkü başıma birkaç kez geldi böyle. <laughs> Genellikle aldı ama bu sefer almadı ne yazık ki. O yüzden ben de Drakilo'sunu aradan çıkartayım diyorum. Evet arkadaşlar, Monster Stone'a girdim. Draki'den önce bir gireyim. Ondan sonra Draki'ye gireyim dedim. Yine bir bok atmadı. Bana M S'lerden bir bok atmıyor zaten. Ben anlamadım. Sikeceğim böyle iş. Evet arkadaşlar, gariptir ki Monster Stone aldık arkadaşlar. Şuradan hemen kaçıncı kattan aldığımı da göstereyim. Yani garip, ilk turdayız daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere üç Draki'nin de sonuna geldik. Bir tane Monster Stone, iki tane de Çetin Shell attı arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şey atmadı. V B atmıyor arkadaşlar nedense, bilmiyorum. O güncelleme geldikten sonra bir daha V B atmadı. Götüne sokun V B'yi. Evet arkadaşlar, normalde dört tane olduğunda bunları kırdırıyorduk. Bu sefer bir tane fazla geldiği için beş tane kırdırıyoruz. Belki beşte de uğrumuza beş tane beş tane de atar belki. Niye atmasın değil mi? Evet. beşte sıfırla günü kapattık. Çok güzel. Yani şu ve şunun dışındakilerin hepsi satıcı arkadaşlar. Buradan da baş aldık. Evet arkadaşlar, stabil yine en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Draki'den çıkan M S'ye girdim. Bakalım buradan herhangi bir şey atacak mı? Old Amulet Hilt attı. Yani şunu daha farklı bekliyordum ya. Neyse. En azından hiçbir şey atmamasından iyidir diye düşünüyorum. Bakalım bunun fiyatına ne kadarmış. Hemen bir bakayım. Hemen. Arkadaşlar fiyatına baktım. üç M'lik bir fiyatı var, o kadar. Onlar şuraya da iyi ya. Boş geçmedi. Evet arkadaşlar, keko rengimiz bize hayırlı olsun. otuz altı M'den çektim arkadaşlar. Bir öncekinde hemen hemen bu fiyatlardan almıştım diye hatırlıyorum. Ya öyle olması lazım. Hadi bakalım, bunu da ekliyoruz ve bin altı yüz otuz bir hatamız oldu. Şöyle yaptığımızda hatamız kaça çıkıyor? bin altı yüz elli yedi. Şunu şöyle değiştiresim var. Ee, Dex'le Yani şöyle göstereyim. Bunun Dex'i ile değiştiresim var. Amulet of Dex ile. Yani yapılabilir mi? Yapılabilir. yedi M'lik bir, yedi buçuk M'lik bir fiyatı var. Yani hata hemen hemen iki K'ya yaklaştırır diye düşünüyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, yine J R, pardon, bedevimizi kazandık çok güzel bir şekilde. Tabii ki hanemize yeşil kutumuzu yazdırdık. Gördüğünüz üzere Emerald Victory yazıyor. Hadi bakalım buradan her zaman gibi Savage ve Warflux slotuna. Evet arkadaşlar, bir saatlik Savage Warflux slotun sonuna geldik. Yeniğimizi harcadık. Totalde üzerimizde on M vardı. R sekiz yakmaklardan bir buçuk M. Pardon, hesapta bir yanlış oldu. Totalde daha fazla oluyor. Totalde üç nokta dokuz M, yani dört M gibi fiyat almış olduk. Buradan bir buçuk M, bin dört yüz M buradan yedi yüz otuz beş K nakit, yani bir milyon lira nakit desek aynen dediğim gibi dört M'lik bir gelirimiz var. bir buçuk, üç, dört M'lik bir gelirimiz var arkadaşlar. Güzel.
Yarın akşam da mantarı kaçırıyorum.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an Weapon, Weapon, Weapon Breaker'ımız geldi. Çok garip bir şekilde üçü altıncı odada geldi. Şöyle göstereyim size de. Evet, sonunda geldi. Artık atması gerekiyordu zaten. Artık o raddeye gelmiştik. Şunu da hemen vurayım. Ama hissettim geleceğini ya. Çok fazla pot attı çünkü. yirmi dört tane pot ve cam pot da bayağı attı. Hala doksan bir yani. Ben girdiğimde doksan birdi. İyi ya, şu slottan gelenleri kullanıyorum. Bedava çıksın diye. Güzel güzel. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, kanat ile girdim ve yirmi bir tane daha aldım. Bunu da ekledim. Top totalde yetmiş dört oldu. Belki hakkımızın ikinci hakkına girmiştim. Bu üçüncü hakkına gireceğim şimdi. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, üç takımımızın sonuna geldik. Bir tane Weapon Breaker ve altmış iki tane potla <laughs> bu işi bıraktık. Şu seksen yedi tane potu biliyorsunuz ki yani potları genellikle sağdan kasıyorum. Ondan sonra da buralarda kullanıyorum işte öyle. Neyse, halimize Weapon Breaker yazmamız güzel oldu. En merak ettiğim şey bunun fiyatının ne kadar olduğu şu an güncel olarak. V A P zaten başka yoktur diyecektim, varmış lan. Evet, tabii ki bir. Evet, şu an satışı yedi M, beş buçuk, dört yedi yüz elli, beş buçuk, beş. Güzel para, güzel para. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Green Game'imizi aldık. Hadi devam edelim.
Evet arkadaşlar, bir tane daha silver gem'imizi aldık ama kime kaldı bilmiyorum. Ve sıra kaydı büyük ihtimalle de, neyse bir şey demek istemiyorum. Ve bu arada kazandık arkadaşlar. iki silver, üç silver gem, bir tane de green gemle bu gece de kapattık ve güzel oldu. Hadi bakalım. Ama aklım hala o şeyde. O sıra kaydı bu arada arkadaşlar. Neyse.
Evet arkadaşlar, artık sonunda yedinin sonuna geldik. Ee, sonunda da yine bir saatlik e, geniye hamza harcadık. Tabii ki her zamanki S G Vortex slotunda. Buradan kırk bir nokta iki M ile başlamıştık. E, nakit olarak beş yüz K kastık arkadaşlar. Upgrade bir tane çıktı. O da doksan K yapıyor. R sekiz yakmakla dört tane geldi. Pardon, R sekiz yapmakta oradan sekiz yüz K'lık bir yerimiz oldu. Oradaki sayıya bakmayın. sekiz, sekiz bin K gibi bir şey <laughs> yapmışım. Yanlış yazdım. R sekiz yakmakla bir M, yani totalde iki nokta dört M'lik bir kazancımız oldu. Bir saatte. Böylece son durak yedinin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Lütfen emeğe karşı kanala abone olmayı unutmayın. Ee, çok fazla konuşmak istemiyorum. Her zaman gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun tarzının devamı gelmesi için video beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız da benim için değerli. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.